Arkadaşlar, hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugünkü YouTube videomuzda Fransızcanın en çok kullanılan fiillerinden bir tanesi olan faire fiilini hep birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. Faire fiili gerek yapmak gerekse yaptırmak anlamına gelen Fransızcanın en değişik fiillerinden bir tanesidir. Bu videonun sonunda faire fiilinin tam olarak ne anlama geldiğini ve nerelerde kullanılması gerektiğini öğreneceksiniz. Bu arada eğer ki hala Instagram sayfamızı takip etmiyorsanız arkadaşlar hemen takibe başlayın. Çünkü Instagram sayfamızda her gün tam 3 tane yeni Fransızca kelime paylaşıyoruz ve sadece kelime paylaşmakla kalmıyoruz. Ayrıca paylaştığımız kelimelerle ilgili yeni ses kayıtları yapıyoruz ve o kelimelerle ilgili sizlere örnekler veriyoruz arkadaşlar. O yüzden Instagram sayfamızı takip etmeniz Fransızcayı en hızlı, en doğru ve en kolay şekilde öğrenebilmeniz için aslında bir gerekliliktir. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, fiilimiz faire fiili olacak. Bu arada eğer ki bu şekilde Fransızcanın en değişik, en zor fiillerini işleyeceğimiz bir video serisine başlamamı istiyorsanız lütfen bunu bana yorumlarda belirtin arkadaşlar. Çünkü ben her ne yapıyorsam, gerek online eğitimlerimiz, gerek çıkaracağımız kitabımız, gerek çıkaracağımız animasyon filmimiz, gerekse uygulamamızın tümünü arkadaşlar sırf siz değerli öğrencilerimiz ve takipçilerimizin bizlere verdiği öneriler ışığında yaptık. Ve yine sizin bize vereceğiniz öneriler ışığında arkadaşlar eğer ki isterseniz bu şekilde Fransızcanın en zor fiillerini sizin için birer video şeklinde paylaşıp sizlere gösterebiliriz. Lütfen bunu bana yorumlarda belirtin. Faire fiili. Peki nedir bu faire fiili arkadaşlar? Öncelikle tabii ki de anlamıyla devam edelim. Neymiş? Hem yapmak hem yaptırmak demekmiş arkadaşlar. Peki nasıl olur bu? Nasıl bir fiil hem yapmak hem de yaptırmak anlamına gelir? İşte bu soruyu bana değil, bu soruyu Fransızcayı ilk ortaya çıkaran adama sorsanız daha iyi olur. Şimdi yapmak ve yaptırmak, tamam, buraya kadar her şey yolunda. Peki bizler faire fiilini cümlede nasıl kullanacağız? İşte onu da burada sizlere gösteriyorum arkadaşlar.
Fransızca öğreniyorum.net/conjugaison sitesine gidiyorsunuz ve buraya ne yapıyorsunuz? Tabii ki de faire yazıyorsunuz arkadaşlar ve aratıyorsunuz. Ne çıktı? Burada faire fiilinin tamamen kendi yapımımız. Bununla ilgili zaten bir video çekeceğim arkadaşlar size. Olan bir web sitesinde bütün Fransızca çekimlerini sizlere gösteriyoruz arkadaşlar. Burada faire fiilinin şimdiki zaman, geçmiş zaman, gelecek zaman, sübjonktif zamanı, kondisyonel zamanı, imperatif zamanı vesaire derken Fransızca'da aklınıza gelebilecek olan bütün zamanlardaki çekimlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki Fransızca seviyeniz A1, A2 ise sizi ilgilendirecek olan zamanlar bunlardır. Endikatif zamanlarıdır arkadaşlar. Eğer ki Fransızca seviyeniz B1, B2 seviyesine kadarsa o zaman sübjonktif ve kondisyonel ayrıca imperatif zamanları da sizleri ilgilendirebilir. Burada mesela örnek olması açısından sizlere faire fiilinin şimdiki zamandaki çekimini göstereyim arkadaşlar. Je fais, tu fais, il fait, nous faisons, vous faites, ils font. Buraya kadar her şey yolunda mı? Bakın burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var arkadaşlar. Nous faisons demedik. Nous faisons dedik. Bu Fransızcanın kurallarından bir tanesidir. Faire fiilinin de değişik kurallarından bir tanesidir arkadaşlar. Normalde fark ettiyseniz ne zaman ki A ve I harfleri yan yana gelsin o zaman E şeklinde okuruz. Öyle değil mi? Bakın burada je fais, tu fais, il fait, vous faites. Gördünüz mü? Hep E, E diye okuyoruz. Ama iş nous'ya geldiği zaman arkadaşlar nous faisons değil, nous faisons şeklinde okumak zorundayız. Neden? Bilmiyorum. Fransızcanın kuralı arkadaşlar. Nous faisons şeklinde okumalısınız. Tamam mı? Devam edelim. Şöyle. Çekimlerine de baktık. Şimdi kullanımına bakalım arkadaşlar. Kullanımını iki ana başlık altında inceleyeceğiz. Yapmak ve yaptırmak. Burada sizlere birkaç tane Türkçe örnek vermek istiyorum. Yemek yapıyorum. Aynı Türkçemizdeki gibi yapmak fiilini kullanıyoruz. Ders yapıyorum. Ders yapıyorsun. Aynı şekilde Türkçe'de yapmak, Fransızca'da faire. Bisiklet yapıyorum.
Türkçe'de bisiklet yapmak diye bir şey yok. Ya bisiklet süreriz ya da bisikleti inşa ederiz. Öyle değil mi arkadaşlar? Bisikleti yapıyorum deyince ikisine de olmuyor. Ama Fransızca'da bisikleti yapıyorum, bisiklet yapıyorum dediğimiz zaman bu sürmek anlamına geliyor. Veya aynı şekilde motor yapıyorum dediğimiz zaman motor yapmak değil, motor sürmek anlamına gelmektedir arkadaşlar. Yani faire fiili ayrıca sürmek de demektir Fransızca'da ama araba sürmek için je fais la voiture diyemeyiz arkadaşlar. Tamam? Sadece vélo, bisiklet, daha sonra işte paten, trottinet gibi şeylerde biz faire fiilinden yararlanabiliriz. Peki yaptırmak dediğimiz zaman nasıl kullanıyoruz bunu? Yemek yaptırıyorum, eve göndertiyorum, televizyon izlettiriyor. Bakın arkadaşlar, burada anlam sadece yaptırmak değil. Burada Türkçemizi nasıl çevirebiliriz biliyor musunuz? Şöyle bir düşüneyim arkadaşlar. Mesela bir şeyi birisine empoze yaptığımız zaman izlettiriyor, yaptırıyor, yaptırıyorlar. Mesela çocukların televizyon izlemesi yasaktır. Mesela diyorum. Birisinin de çocukların televizyon izlemesine izin verdiğini görüyorsak arkadaşlar, televizyon izlettiriyor deriz. Öyle değil mi? Çocuklara televizyon izlettiriyor deriz. Aynı şekilde eve göndertiriyor. Eve gönderiyorum değil, eve göndertiriyorum diyoruz arkadaşlar. Farkı anlayabiliyor musunuz? İşte bu farkı yapabilmek için Fransızca'da faire fiilinden yararlanmamız gerekiyor. Şimdi örneklere geçelim ve bunu size daha da kolay anlatabileyim arkadaşlar. Yapmak ya da yaptırmak. Faire ya da faire faire. Yapmak. Je fais à manger. Yemek yapıyorum. Nous faisons le ménage. Temizlik yapıyoruz. Vous faites erreur. Yanlış yapıyorsunuz. Aynı Türkçemizde olduğu gibi. Vous faites erreur. Yanlış yapıyorsunuz. Erreur demek yanlış demektir. Ils font du vélo. Bakın arkadaşlar, bisiklet yapıyorlar. Ama Türkçemizdeki gibi bisiklet yapmıyorlar. Bisiklete biniyorlar arkadaşlar. Tu fais mal au chien. Köpeğin canını acıtıyorsun. Faire mal. Canını acıtmak arkadaşlar. Il fait beau. Hava güzel. Il fait nuit. Hava karardı anlamına gelmektedir arkadaşlar. Yani hava durumundan bahsederken de faire fiilinden yararlanabilirsiniz. Şimdi daha da ilginç tarafı olan faire faire yani yaptırmak anlamına gelen anlamları size göstermek istiyorum arkadaşlar.
Je fais manger les enfants. Bakın, değişik bir cümle. Je fais manger les enfants. Çocuklara yemek yediriyorum. Çocuklara yemek yedirtiyorum. İkisi de aynı anlama gelmektedir. Je fais regarder le match aux filles. Kızlara maç izlettiriyorsun. Tu fais regarder le match aux filles. Kızlara maç izlettiriyorsun. On fait remplir de l'essence. Benzin doldurtuyoruz. Bakın, benzin dolduruyoruz demiyoruz. Benzin doldurtuyoruz diyoruz. Başkalarına yaptırıyoruz. Yani başkalarına yaptırdığımız işleri ifade etmek için yine faire fiilinden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Ils font acheter un nouveau téléphone à leur père. Babalarına yeni bir telefon aldırtıyorlar. Vous faites construire une maison. Bir ev yaptırıyorsunuz. Ils font boire de l'eau aux chatons. Küçük kedilere su içirtiyorlar. Bakın arkadaşlar, bu cümlelerin hepsi faire fiiliyle kurulmuş cümlelerdir arkadaşlar. İşte bu yüzden faire fiili Fransızcanın en çok kullanılan fiillerinden bir tanesidir. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sizlere bu video boyunca faire fiilinin kullanıldığı bütün yerleri göstermek istedim. Tabii ki de bunlarla sınırlı değil. Fransızca yani dünyanın en zor kabul edilen dillerinden bir tanesi ve faire fiili de bir havuz gibi düşünün arkadaşlar. Havuza girdikçe böyle yeni yeni şeyler çıkacak karşınıza. O yüzden ben size faire fiili ilgili en sık, hayatta en fazla kullanılan anlamları göstermek istedim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Artık ya Instagram canlı yayınlarımızda, ya online eğitimlerimizde ya da işte burada YouTube kanalımızda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.